Burayı bırakmamışsınız yani. Halil Bey'in evi burası abi.
Evet, burası.
Evet, Ataolcu evi burası.
İsmail abi selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam, sağ ol, Allah razı olsun.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Olan hayırlı olsun.
Abi hayırlı olsun. Evet.
Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah olsun.
Allah'ım utandırmasın.
Allah utandırmasın.
Amin hepimize, sağ olun.
Yolunu açık etsin.
İnşallah hak ettiği yere gelir.
Amin, sağ olasın. İnşallah hepimize.
Evet, inşallah uzun.
Oğlum Halil, küçük yaşlardan beri futbola meraklıydı. Benim de desteğimle futbola başladı. Altyapısı Balçova İdman Yurdu. Ondan sonra Antalya Spor'a gitti. Küçük yaştayken. Oradan geri geldi. Tekrar Göztepe çağırdı. Göztepe'de profesyonel oldu. Bu milli takıma çağrıldığı zaman da ben yani anlatılacak bir şey değil zaten. Yaşamak lazım önce onu, o şeyleri. Yani ne kadar anlatsan da boş. Benim mesela ilk duyduğum zaman da gözlerimden yaş geldi. Hani bunu çok mutlu olduk yani hepimiz.
Daha önce 11 kez milli takım formasını giyen, değişik buna yaş gruplarında milli takımımızı gururla giyerek, hatta iki tane de gol atarak bunu en üst seviyede A Milli Futbol, Türk Milli Futbol takımında taşıyarak inşallah güzel başarılar imza atacağına da inanıyoruz. Kendisine sürdürülebilir başarılar diliyoruz.
Simav'ın Hisarbey köyünden bir yıldız doğdu. Ay yıldızlı formayı giyeceği için çok mutlu olduk. Bizim Hisarbey köyünün gurur kaynağı oldu. Çok memnunuz Halil'den. Başarılarının devamını diliyoruz. Halil köyümüze geldiğinde ilk önce Hisarbey köyü muhtarlığına gelip bizi desteklerinde çok teşekkür ederiz. Köye geldiğinde genç arkadaşlarımıza futbolu aşılamaya gayret ediyor, sevdirmeye gayret ediyor. İnşallah arkadan gelen arkadaşlarımız da Halil'in izinden gideceklerdir.
Hisarbey köyünden futbolcu bir babanın oğlu olan Halil her zaman gururla bizleri yaşattığı için ben de kendim Hisarbeyli olarak her zaman mutluluk ve gurur duyduk. Eski bir futbol hakemi olarak ve gözlemci olarak her zaman onları takip ettik ve her zaman da iyi bir yerler gelmesini sağladık. Ve milli takıma seçildiği için de her zaman mutlu olduk ve gurur duyduk. Ve milli takımda başarılar diliyoruz.
Vatandaşlar
Milli takım seçildi. Ailemle beraber çok mutlu olduk. Şimdi, Halil bizim çocuğumuz olmadı. Değil şimdi. Bütün Türkiye'nin çocuğu. Başarı inşallah burada da iyi bir başarı sağlarsa bizim için daha mutlu oluruz.